İstanbul Kağıthane'de uyuşturucu operasyonunda polislere ateş açıldı, bir polis şehit oldu, bir polis ağır yaralı. İstanbul Kağıthane'de düzenlenen uyuşturucu operasyonu sırasında şüpheliler ile polis arasında silahlı çatışma çıktı. Şüphelilerin açtığı ateş sonucu iki polis memuru ağır yaralandı. Hastaneye kaldırılan polis memurlarından Hakan Telli yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit oldu. Çatışmada biri ölü, biri de yaralı olmak üzere beş şüpheli ele geçirildi. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Kağıthane'nin Hamidiye Mahallesi'ndeki bir adrese uyuşturucu imalatı yapıldığı ihbarı üzerine operasyon düzenledi. Operasyon sırasında şüphelilerin polise silahla karşılık vermesinin ardından çatışma çıktı. Bunun üzerine bölgeye aralarında özel harekatçıların da bulunduğu çok sayıda takviye ekip gönderildi. Şüphelilerin bir binanın çatı katından uzun namlulu silahlarla polis ekiplerine ateş açtığı, açılan ateş sonucu iki polis memurunun ağır yaralandığı belirtildi. İstanbul Valiliğinden yapılan açıklamada, Hakan Telli ve A Y Ç isimli polis memurları sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldığı, Hakan Telli'nin yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit olduğu bildirildi.